Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesi Kocasinan Mahallesi Okullar Caddesi'ndeki bir iş yerinde yapılan tadilat çalışması sırasında spiral taşından çıkan kıvılcımların etrafta bulunan malzemelere sıçraması sonucu yangın çıktı. İhbarda bulunulması üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın, itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu kontrol altına alınarak söndürüldü. Maddi hasarın meydana geldiği yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.